Astrolistler Ersoy Kiler, Cafer abi gazeteciler söyleyeceğim. Çok sevinçlerini paylaşan, cefakar, vefa. Bu yıl sekiz yüz civarında güreşçi bekleniyor. Ve en az otuz beş tanesi şu anda tespit edilebilen, geleceğini bize bildiren baş pehlivanlarımız var. Bunlar milli güreşçilerimiz Avrupa'da, Akdeniz oyunlarında, Balkan şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında, yıldızlarda, gençlerde, büyüklerde geçmişte derece yapan kardeşlerimiz. Ve güreşimiz üç kategoride olacak arkadaşlar. Minikler, yıldızlar ve büyükler olarak. Üç kategoride olacak. Baş pehlivanlık ödülümüz on yedi bin lira. Baş pehlivan ödülü. Toplam güreşçilere dağıtacağımız ödülümüz yüz yedi bin lira. İnşallah kazasız belasız güzel bir sportif organizasyon olur.